Evet, Coin Mühendisi mobil uygulamasından gelen bir soruyla devam ediyoruz. Coin Mühendisi köpek temalı hangi meme coinlere yatırım yapıyor? Sizlere genel olarak 2025 boğası için yatırımımız olan meme coinlerden bahsedeceğim. Özellikle köpek temalı meme coinlerden. Öncelikle bizde Dogecoin var. 2017'den beri kripto para piyasasındayız. Dogecoin her zaman elimizde vardı ve her zaman en büyük meme coinlerin başında geliyordu. Hala tutmaya devam ediyoruz. 1 dolardan önce de satmayı düşünmüyoruz. İkinci olarak elimizde en çok Bonk var arkadaşlar. Bonk ilk çıktığı günden beri Solana ağının en büyük meme coinlerinden biri ve elimizde her zaman Bonk oldu. Boğa sezonunda da Bonk'un güzel işler çıkaracağını düşünüyoruz. Üçüncü olarak Ton ekosisteminin meme coin'i olan Dogs var. Dördüncü olarak Binance'da da listelenmesini beklediğimiz Dog projesi var arkadaşlar. Bu Dog projesi Bitcoin ağının mimi. Doge'un kendi ağı var. Bonk Solana'da, Dogs Toncoin ağında, Dog da Bitcoin'in ağında arkadaşlar. Bitcoin maksimalistleri bir meme coin almak isterse Dog'a yönelebileceklerini düşünüyorum. 5. sırada da Aptos ağındaki meme coin olan Gui var arkadaşlar. Onun dışında şu projeler de güzel. Wif, Floki, Shiba, Neiro, Samo. Bu Samo'dan 2021 boğasında çok iyi kazanmıştım. Fakat bu projeler de çok güzel. Zaten hepimizin takibindedir. Fakat hani en çok benim yatırımımın olduğunu soruyorsanız benim de bunlardan daha çok var. Shiba 2021 boğasında elimizde çok fazla vardı. Şimdi ben Shiba yerine yeni bir boğa, yeni bir hikaye diyerek Bonk'u daha çok tuttum. Onun dışında evet Pepe de güzel. Pepe 2024 yılından beri 15 kat arttı. Bayağı iyi yükseldi. Sağlam borsalara girdi. Fakat o kurbağa temalı. 2025 yılında kedi coinlerinin de ben çok önemli olacağını düşünüyorum. Kedi mimleri hakkında da bir video zaten paylaşırım. Eğer siz de istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer sorularınız için de Coin Mühendisi mobil uygulamasında mühendise sor kısmından bana sorabilirsiniz. Size de yine bu şekilde videomuzu çekeriz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.